Evet, benim mutfağımda herkese merhabalar. Bugün beraber domates sosu yapacağız. Ben yaklaşık on beş kilo domatesimi hazırladım, yıkadım. Burada da kırmızı biberlerim iki kilo vardı. Bunları da burada pişirdim. Robotta geçirip renk katsın diye ekleyeceğim. Domatesler vallahi maşallah çok güzel duruyor. Renkleri de maşallah. Şimdi öncelikle ben sıvı yağ alıp biraz biberle kavuracağım. Daha sonra domateslerimi doğrayıp böyle içerisine koyacağım. Bunları sıcak sıcak şişeleyip şişeleri önce düz, bir gün sonra da ters çevireceğim. İnşallah güzel olur. Biberin hepsini katmayacağım çünkü, e, el blenderımdan geçireceğim için bu sefer çok ezilir diye biraz biberi sonradan pişirip koyacağım içerisine. Domateslerimi böyle küp küp doğruyorum. Çok da küçük yapmıyorum çünkü bu sefer hani işlem göreceği için çok da ezilmesin istiyorum. Bu şekilde böyle önce bir tenceremi doldurayım. Sonrasında kırmızı biberi robottan geçirip içerisine ekleyeceğim. Domateslerim de çok güzel çıktı şansıma. E, hep gezmiyoruz. Bazen evde de iş yaptığımız oluyor tabii ki. Kışa hazırlık da yapmak lazım. Dolayısıyla bugün böyle bir işe kalkıştık. Evet, tenceremi doldurdum. Bu şimdi bir buçuk iki saat kadar kaynayacak. Biberleri de ekleyeceğim renk versin diye içerisine. Ondan sonra kışın gelsin menemenler. Sosun güzelliğine bakar mısınız? Bakın ne kadar güzel. Bir tutam da tuz attım ben yine, kaya tuzu. Biberleri de ekledim. E, herkese afiyet olsun bakalım.